Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, yeni güncelleme gelmiş, Subway Surf güncellemesi. Bence baya güzel. Neyse arkadaşlar, bugün gördüğünüz Brawl Pass'i yani tamamen bitireceğim. Çünkü görevlerde gördüğünüz gibi 8 bitin görevini yapıyordum ve video çekmek istedim. Yani sizle beraber yapmak istedim. Neyse. Gördüğünüz gibi böyle görevler var ve biz savaşımıza başlayalım. Bu arkadaşlar 8 bitin görevi de şu: 10.000 hasar vereceğiz. Neyse, biz hızlıca şuradaki yükümüzü alarak başlayalım. Zaten 8000 hasar verdim. Hadi. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Neyse. O ultisi var. Şuradan sektirip bana vurabilir diyecektim de. Tamam. Güzel oldu. Hem bayağı da bir hasar aldık derken şurada kutu gördüm. O kutuyu da alırız herhalde ya. Ama çok yavaşız. Koş. Koşamıyorum da. Koşamıyoruz ki. Hızlıca şuradaki kutuyu da alalım. Oo, 8 bit. Tamam. İlk üçe girdik arkadaşlar bu arada. Bayağı iyi. Tamam, şimdi hızlıca. Hayır. Canım bayağı azaldı. Orada kutu mu vardı? Evet. Buradaki kutuyu da alalım da. Tamam. Şimdi içeri giremeyiz. Neyse. Arkadaşlar, en azından üçüncü bitirdik. Ve hayır. Muhammed Eren arkadaşımız da geldi. Hızlıca video donduğumuzu da yazalım. Ve video donduğumuzu da yazdık. Ve hazıra basalım. Arkadaşlar, galiba bayağı uzun sürecek. Ben en iyisi bir durdurayım. Arkadaşlar, hala giremedik. Biz de bu yüzden şeyden çıktık. Neyse, biz savaşımıza başlayalım. Bu arada arkadaşımıza da şey önerelim. Savaşçı. Mesela Piper dursun ya.
Arkadaşlar bu dursun bu. Bir dakika, yanlış şey dursun. Neyse biz savaşımıza başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takımlar böyle. Hızlıca şuradaki yükü alayım ben. Oo. Acaba ortada ne var ki ya? Bayağı bir yavaşım ya. Bir yük. Alalım en azından. Oo, Dynamike. Tam ortadaki yükleri aldık. Şimdi benim birazcık bazılarına hasar vermem gerekiyor ki görevimi tamamlayayım. Ve birinci bitirmemiz gerekiyor. Kaçıyorum. Kaçamıyorum. Şuraya hızlıca saklanalım ve arkadaşımın gelmesini bekleyeceğim de. Geliyor. Tamam. Hayır. Şuraya koydum vallahi. Hayır. Ne olur. Hayır, öleceğim. Zor dayanıyorum. Hayır. Hadi canım dolmadı. Dolsana. Hayır. Allah ne yapalım ya. En azından arkadaşlar görevimiz dondu ama 0 kupa. Hani eksi 0 kupa falan. Ve görevimiz de dondu. Oyun vallahi donuyor ya. Oyun takılıyor diyelim. Çünkü takılıp Wi-Fi gidip duruyor. Ben de başka bir savaşçı seçeyim mesela El Primo. Görevlerde var çünkü. Yüksek kupalı almasa daha iyi olur ama.
El Primo.
Neyse. Mesela bir savaşçı önerelim. Direkt olmaz mı? Yine mi çok uzun sürecek? Neyse arkadaşlar biz savaşa başlayıp geleceğiz. Arkadaşlar sonunda savaşa başladık. Neyse. Hızlıca şuradaki yükleri alalım. Ve ben El Primo ile nasıl o kadar hasar vereceksem. Alo. Alo. Galiba oyun takıldı.
Buradaki yükü alacağım. Önce yük kasıp sonra adamlara bulaşacağım derken şimdi de Oo. Adam taktik bulmuş ya. Hayır, hayır. Hayır, sersemletecek. Abi kaçamıyorum ki ben öyle. Vur vur vur. Kaçıyorum ben de o zaman. Uzaktan atan bir şey olsa hani 8 bit gibi arkadaşlar. Neyse. Yakından vurucu bayağı bir şey ya, kötü. Tabi Edgar hariç. Gel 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 gel. Hayır, ne olur. Hayır hayır hayır. Niye basarsak ki ya? El Primo'yla sonra görev yapacağım ya. Video dışında yaparım çünkü El Primo bayağı bir zor. Ama kızmakta da haklı bu arada, söyleyeyim. Mesela bak Draco'ya alsa bir şey olmayacaksın ya. Hem düşük kupa ya. Uf, bence bayağı bir güzel kostüm ya. Arkadaşlar, siz Muhammed Eren'in Şeytan Mortis kostümünü seviyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Oo, 8 bir tane de o da. Draco önermiştim ama neyse. Bu yavaşça sürüyor ya. Arkadaşlar bir savaşa başlayıp geliyor. Ve arkadaşlar savaşa başladık. Gördüğünüz gibi yanımda da böyle takımlar var ve yanımda Muhammed Eren arkadaşım da var. Ama şu an yanımda değil yani. Hızlıca şunu alalım. Önce arkadaşlar kutuları alacağım ve sonra adamlara bulaşmayı düşünüyorum yine. Bu sefer alabilirsem. Hayır, hayır. Kaç Muhammed.
New high score.
Hadi 3, 2, 1 geldim. Bence ne yapalım biliyor musunuz mu arkadaşlar? Şöyle saklanalım. Ve ikinci falan olmayı bekleyelim. Yani takım sayısını 2'ye olunca indirelim. Ben bir şey yazalım. Tabii bundan şey yapınca kazanabilirsek tabii.
Aslında onu alabilirim. Tabi ultim de olabilirse. Hadi be.
Face the fury!
Alacağım o yükü, tamam aldım. Kaçıyor. Vur bir tane. Tamam, ben yükü aldım yine. 3 takım kandı aslında. 8 bit var. Oo. Uy. Hayır ya. Gel buraya. Öldüm. Ben El Primo almayacaktım. Neyse arkadaşlar, en azından 3. bitirdik. Kupa geliyor en azından. Ben niye El Primo kullanıyorum ki hala mesela? O bana önerse bakmayacağım. Arkadaşlar neyse, bir savaşa başlayıp ve arkadaşlar savaşımıza da başladık gördüğünüz gibi. Ben bir beğendim. Yani arkadaşım bana bir önerdi. O da Edgar almak istedi. Ben tamam, ben onu alayım. O da mesela başka yük toplasa ya da adam öldürebilir. Ben de yük toplayabilirim. Şuradaki yükleri alsam mesela. Hadi. Nasıl oldu be o? Eksi bir. Neyse. Arkadaşlar bir savaşımıza başladık. Ve arkadaşlar bu sefer de elmas kapmacaya girdik. Öbür videoda belki şey yapabilir miyim? Arkadaşlar efsane bir şey olunca belki short videosuna yükleyebilirim. Maçta kazanıp videoyu bitirebilirim arkadaşlar. Ve videoyu da bayağı uzun sürecek biliyorum. Video bayağı uzun sürmesini istemiyorum. Bu yüzden de öbür maçta şey yapabiliriz mesela. Ya ben kont alacaktım ben ya. Neyse. Serseri Mortis'ini de almış Muhammed. Neyse. Ama Serseri Mortis de bayağı güzel kostüm.
Oha Amber ya.
Mr. Bat, I'm a cool cat.
Oo. Muhammed'e bak. Şurada Spike var. Kaç hadi kaç Muhammed. Hayır hayır.
Mr. Bat wants to play.
Ya şu Spike olmasa var ya rahatça kazanacağız arkadaşlar ama
I'm a cool cat.
işte Spike zorluyor ya.
I am darkness incarnate.
Al onu da. Amber özellikle de.
Batter up. I'm a cool cat.
How dare you strike at darkness itself?
Kaybettik bence ya.
You got frozen.
Kaybettik. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.